Merhabalar. Bugün abaza yemekleri tatmaya gidiyorum. Yanımda bir abaza var. Bugün rehberim o. Ee, beni Sılaşara restorana götürüyor. Ee, Abazalar kimdir? Zamanında Abhazlar olarak, aslında hala günümüzde Abhazlar var. Ee, Kafkasya'da yaşayan ve bin sekiz yüz altmışlı yıllarda bu zorunlu göçlerle Osmanlı'ya göçen bir ırk. Günümüzde özellikle Adapazarı çevresinde yoğun olmak üzere
Adapazarı'nda çok var. Kayseri'de çok var.
e, dediği gibi beş yüz bin kadar Abaza yaşıyor. Onların yemeklerini bugün tatmaya gidiyoruz.
Evet, Sılaşara'ya geldik. Sılaşara nedir? Alaşara, Abazaca ışık demek. Sılaşara da ışığım oluyor. İyi akşamlar. Evet, burada bir plakamız var. Ee, bizi ala Fuabey, yani hoş geldiniz.
Evet.
Evet. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. O zaman bize abaza, abaza yemeklerinden bahsetseniz
Teşekkür ederiz.
Ya biz e, burada e, daha çok abaza yemekleri yapıyoruz.
birazcık. Bugün neler yiyebiliriz?
Çerkez mutfağı ama onun yanında daha çok abazaların yaptığı işte ezme barbunya fasulyesi yapıyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Belki orijinal isimlerini de...
Akudır, akud, akudırışı diyoruz ona. E, akudırışı, e, akuta sızbal yapıyoruz. Çerkez tavuğu dedikleri akuta sızbal.
Hı hı.
Hı hı.
Bizim abaza usulü bir sızbal, yani tavuk, Çerkez, abaza tavuğu daha doğrusu.
Hı hı.
Akul çapa yapıyoruz. Akul çapa da şey, e, kara lahana cevizden yoğurarak yaptığımız bir yemeğimiz. Harşıl yapıyoruz. E, e, o da işte daha çok yoğurt ve ekşi erikten yaptığımız bir yemeğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Acıkalı yumurta yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, acıkalı et yapıyoruz.
Bunları servis ederken abısta ile beraber geliyor.
Bir de abıst yapıyoruz. Abısta da e, orijinaldir bizim.
En meşhuru.
E, orijinal mısır unu kullanıyorum. Su değirmeni. Onunla yapıyorum.
Aha.
Yapalım şimdi, abıst yapıyoruz.
O zaman tamam.
Bir menü hazırlayalım size.
Bir de
Olur.
Ortaya.
haluj mu yesek?
Bir de haluç.
Bir tane de.
Aa, halucamız çok meşhurdur öyle.
<laughs> O zaman ne olduğunu da anlatırsanız.
Ya, hakikaten hiçbir yer, hiç, hiçbir yerde yiyemezsiniz. Onun içinde özel bizim abaza peyniri ama abaza peynirinin de yaş halini kullanıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Bu bizim taze halini kullanıyoruz yani abaza peyniri tam olmadan önceki hali.
Hı hı.
Bunu köyden getirtiyoruz. Bıçkı köyümüz var Hendek'in, Bıçkı köyünden.
Hı hı.
Oradan getirtiyoruz. Unumuzu su değirmenden getiriyoruz, Hendek'ten.
Süper.
Şey değil, ziraat mısır değil yani orijinal e, genleriyle oynanmamış mısır.
Hı hı.
Onu kullanıyoruz.
Sizden alacağım artık mısır ununu.
He?
<laughs> Karar aldım.
Şey, atsıbra, atsıbra kullanıyoruz mesela şeyde, halucanın içinde atsıbra, ot.
Evde yemek yaparken.
Hı.
Bir tür işte ne o? Dağ keki mi diyorlar?
Bir, bir şey kekiği, evet. Biz de evde
Dağ keki,
Top kekik, bilye kekik gibi
kullanıyoruz.
dağ keki familyası ama dağ keki değil.
benzerleri değil mi?
Hı.
Evet.
Yani daha çok onu köylerde ekiyorlar. Onu da Hendek'ten getiriyoruz Pirinç'ten.
Böyle onu da bir tadın görün. Ama yedikten sonra oraya söyleyeceğim nasıl olduğunu.
Tamam. Tamam, anlaştık.
Gerçek, gerçeğini
<laughs>
<laughs>
söyleyeceğim ama.
Hepsinin yorumlarını
Tabii tabii.
İyi iyi, kötü kötü.
yapıyor olacağız.
Kötüyse kötü, iyiyse iyi.
Tamam.
Aynen öyle. Tamam.
<laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Abıstayı biz bunda yapıyoruz.
Hı hı.
Açıvan diyorlar. Asıl abazaların kullandığı işte e, dökümdür bu.
Hı hı.
Hı hı.
Isıyı her şekilde aynı şekilde eşit dağıttığı için, aynı şekilde her yerden piştiği için bunu kullanıyoruz abıstaya.
Eşit dağıtıyor değil mi? Süper.
Peki.
Tamam.
Evet, yemeklerimiz geldi. Şimdi size kısacık menümüzü anlatayım. Abıstamız var. Buna abaza pastası da deniyor. Mısır unuyla yapılıyor. Burada gördüğünüz abaza peynirleri ve acıkayla servis ediyorlar. Bunu bir nevi ekmek gibi düşünebilirsiniz. Bu diğer yemeklerle beraber yiyoruz. Önümüzde agudırşı adı verilen ezme fasulye yemeğimiz var. Ee, küçük bir meze kıvamında aslında. Ilık servis ediliyor. Ee, ekşi erik sızbalımız var. Ekşi erik ve yoğurtla yapılıyor. Yanında ahulçapa var. Bu e, ceviz ve kara lahana ile yapılan bir meze <laughs> diyebilirim. Burada da aklısız bal yani abaza tavuğu, tavuğu var. Anlatmak ister misiniz Haluk Bey detaylı olarak?
Haluk Bey, yanlış mıyız, doğru
Eksiklerim
Yok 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 yok,
muyuz?
var mı?
çok güzel ya. İyi anlatıyorsun. Devam devam, Allah aşkına devam et.
<laughs>
Tamam. Ee, buna abısta menüsü deniyor. Şimdi beraberce abısta ile beraber yiyeceğiz. Şimdi buradan bir şunu şöyle alırsam. Gördüğünüz gibi mısır unu ve suyla uzun uzun kavrularak yapılıyor. Sonunda böyle yoğun kıvamlı bir e, hal alıyor.
Ekmek.
Ekmek kıvamı alıyor, aynen öyle. Ben şimdi onu
Bol miktarda.
Oh.
aynen hafif acılı, değil mi?
Biraz da biraz az az bir şey de acıka.
Üzerine biraz da acıkı koyarsam.
Az bir şey. Ama çok koyma. O çok.
Yok yok. Tadı, damağım alışkın.
Oo, tamam.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hmm.
Bak bir de az solist geldi.
Oo.
Ha.
Bu da halıcı.
Bu gelen de haluj. Haluj aslında mantıya benziyor diyebilirsiniz. Ancak içinde kıyma bulunmuyor. Ee, içerisinde abaza peyniri, çiğ abaza peyniri var. Çiğ derken aslında yaş abaza peyniri ve adıbra denilen hmm, dağ kekine benzeyen, böyle top bilye kekiğe benzeyen bir tür kekik var.
Yaş hali.
Ee, çok aromatik oluyor kendisi. Şöyle gösterebilirim. Tabii bıçağım kirli ama içerisinden. Bu da bugünün az solisti hakikaten. Hmm.
Tam bitti zannederken bir daha geldi.
Evet.
Bu acıkalı yumurta. Bunu abısta ile beraber yemeyi e, tavsiye ediyorlar.
Yumurta köy yumurtası.
Daha sofrayı yaralamamışken benim midem dolmaya başladı. Her şey çok leziz. Birazcık aslında sizlere tatlarından da bahsedeyim. Ee, sızbal, erik sızbalı. Ekşi sevenler için böyle yoğurtlu çok fresh bir tadı var. Üzerinde de kişniş de servis ediliyor. Favorilerimden bir tanesi bu açıkçası. Yoğurtlu mezeleri de seven biri olarak. Ee, Ahulçapa'ya geldiğimiz zaman o cevizli yoğun bir lahana tadı var. Yine sevdiğim favorilerden bir tanesi. Kendine özgü bir tadı var. Dolayısıyla şu an neye benzetebilirim bilemedim. Ee, ılık barbunya püresi de acı olduğu için böyle hafif acı geliyor. O barbunyanın verdiği bir e, nasıl diyeyim, doygun bir lezzet var. E, hem çok doyurucu hepsi de çok keyifli.
Biz hakikaten doğru ürünler seçiyoruz.
Hı hı.
Yani her şeyi köyden getiriyoruz.
Evet.
Peynirimiz, unumuz, yağımız, tuzumuz. Mesela acıkayı ben kendim yapıyorum. Köyüme gidip kendim yapıyorum falan.
Aa, süper.
Bunlar çok önemli. Yani yemekte bu çok fark ediyor. Yani bir de biraz uğraşmak da gerekiyor.
Fark etmez mi?
Tamamen ticari amaçlı değil de biraz da kültürel amaçlı olmamız gerekiyor.
Tabii.
Yani gelen insan, ha bizim insanımız bir şekilde yiyor bunu ama hani dışarıdan gelen de ha müthiş bir şey, Abhaz, Abhaz mutfağı demesini istiyoruz yani.
Aynen.
Hakikaten öyle.
Tabii.
Mesela yemeklerde bizde el lezzeti çok önemlidir.
Hı hı.
Ha, el lezzetinde yani başka siz daha iyi bilirsiniz. Bir bayanın yaptığı, bir bayanın yaptığı ya tutmuyor ya.
Evet. Tutmaz.
Böyle bir şey yok. Mesela bizim bütün Abhaz yemeklerimizde eşim Gülay tek başına yapar. Başka el kesinlikle sokulmaz.
Hı hı.
Bir de doğru un, doğru peynir, doğru fasulye, doğru tavuk.
Tabii. Doğru.
Mesela hepsi çok önemli.
Siz demiştiniz mısır yiyen tavuklardan yapıyoruz diye.
Ben mesela daha şu ana kadar piyasadan tavuk alıp kullanmadım hiç.
<laughs>
Mısır yiyen tavuk çok fark ettiriyor.
Evet.
Olmazsa yok diyorum yani. Hakikaten yok diyorum. Yani yapmıyorum yani. Yapmadım.
Ne kadar zamandır buradasın?
Bir sene dört ay, beş ay oldu işte.
Ha, çok yeni aslında.
He, daha çok yeniyiz.
Evet.
Buraya gelip de doksan iki yaşında, doksan dört yaşında kadınların ağladığını gördüm ben. Hakikaten ağladığını gördüm. Beni nerelere götürdün diyen kadınları görüyoruz.
<laughs> Güzel.
Hakikaten çünkü köyünden çok uzun sürelerdir kopmuş, çocukluğunu orada yaşamış.
Evet.
İşte kadınlar olsun, e, insanlar olsun.
Tabii.
Bizi diyorlar oralara götür, götürüyor diyorlar. Yani hakikaten götürüyor. Yani çocukluğunu yaşamış, gençliğini yaşamış. İşte burada bir ezme fasulye yiyince, bir abısta yiyince oralara gidiyor. İşte bu bize keyif veriyor biraz, iyi oluyor.
Evet.
Evet, yemeklerimizi yedik, kahvemizi içtik, karnımız doydu. Pek mutluyuz şu an. Eğer farklı mutfaklardan, farklı kültürlerden hoşlanıyorsanız, kendinizi Abhazya'da veya bir Abaza köyünde gibi hissetmek isterseniz, Abaza yemeklerini tatmak için Küçükyalı'da Sılaşara Restoran'a gelmeyi unutmayın. Burada her şey doğal, köyünden geliyor. Ee, çok titizlikle hazırlıyorlar her şeyi. Ee, gerçekten keyifli bir yemekti. Bu videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.